Bilgilendirici kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun arkadaşlar. Evet, şu anda L C Waikiki'deyiz ve L C Waikiki'de şöyle güzel tişörtlerin karşısındayız. Şöyle tişörtler var. Yanlarda hafif yırtmaçları ve var. Evet arkadaşlar, şu güzel tişörtümüzün fiyatı, tişörtümüz indirimde. İndirimli taksi fiyatı iki yüz yirmi iki, indirimli peşin fiyatı iki yüz. Evet arkadaşlar, şöyle güzel bir tişört modelimiz ve burada da başka bir renk ve yine güzel bir model tişört bayanlar için. Evet. Şöyle bir tişörtümüz var. Evet. Bu tişörtlerimizin hepsi aynı fiyat. Fiyatları nedir bir bakalım. Taksiti fiyatı yüz altmış yedi, peşin fiyatı yüz elli, indirimde olan tişörtlerimiz. Evet. Şöyle atlet modellerimiz var arkadaşlar. Evet, bu modelimiz de aynı. Bu önden fermuarı var arkadaşlar. Atlet modelimizin. Ve bu atlet modellerimizin hepsinin fiyatı aynı. Atletlerimiz indirimde. İndirimli taksiti fiyatı yüz altmış yedi lira, indirimli peşin fiyatı yüz elli lira arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bir şort modelimiz var. Beli lastikli ve yanlarda cepleri olan şortumuz. Bir diğer şortumuz ise şöyle beli lastikli ve bağcıklı, yanlarda cepleri var. Ve bu şortlarımızın ikisinin de fiyatı aynı arkadaşlar. Bu şortumuz indirimde. İndirimli taksiti fiyatı iki yüz elli altı, indirimli peşin fiyatı iki yüz otuz. Evet, yine şöyle bir şort modelimiz var. Beli lastikli ve bağcıklı ve yanlarda cepleri var. Bir diğer şortumuz da şöyle arkadaşlar. Bu da aynı şekilde beli lastikli ve bağcıklı, yanlarda cepleri var. Ve her ikisinin de fiyatı aynı.
Taksiti fiyatı iki yüz yirmi iki, peşin fiyatı iki yüz arkadaşlar. Evet, şöyle güzel bir pantolon modelimiz var arkadaşlar. Beli lastikli, yanlarda cepleri var. Cebinin birinin üzerinde baskı deseni var. Paçaları da lastikli arkadaşlar. Pantolonumuz indirimde. İndirimli taksi fiyatı iki yüz yetmiş sekiz, indirimli peşin fiyatı iki yüz elli. Evet arkadaşlar, şöyle güzel bir yine pantolonumuz. Rengi çok güzel. Beli lastikli ve yanlarda cepleri var. Paçaları lastikli arkadaşlar. Bu pantolonumuzun da bu pantolonumuz da indirimde. İndirimli taksi fiyatı iki yüz yetmiş sekiz, indirimli peşin fiyatı iki yüz elli. Evet arkadaşlar, şöyle güzel bir tuniğimiz var. Sade. Önden düğmeli, yanlardan şöyle hafif ovallik gelmiş. Kol ağızları düğmeyle kapatılmış. Yakalı tuniğimiz arkadaşlar. Tuniğimizin taksiti fiyatı beş yüz, peşin fiyatı dört yüz elli. Evet, yine güzel bir tuniğimiz var. Tuniğimizin yanları hafif oval gelmiş. Kol ağızları düğmeyle kapatılmış. Yakası da düğmeli ve yakalı olan tuniğimiz. Tuniğimizin taksi fiyatı üç yüz on bir, peşin fiyatı iki yüz seksen. Yine bir başka tuniğimiz arkadaşlar. Tuniğimizin kumaşı çok güzel, yumuşacık. Önden düğmeli, yakalı gömlek türü ve kol ağızları da düğmeyle kapatılmış arkadaşlar. Tuniğimizin taksi fiyatı beş yüz, peşin fiyatı dört yüz elli. Evet, yine güzel bir tuniğimiz var arkadaşlar. Yakası şöyle işlemeli boncuklarla süslenmiş ve iki tane cebi var önde. Düğmeli ve kol ağızları da düğmeyle kapatılmış arkadaşlar. Yanları oval geliyor. Hafif de yırtmaçları var yanlarda. Beyaz hakim, çok güzel bir tunik. Tuniğimizin taksi fiyatı beş yüz, peşin fiyatı dört yüz elli. Evet arkadaşlar, şöyle bir body'miz var. Yakasında baskı deseni var. Kolları uzun kollu.
Yumuşacık penyesi arkadaşlar. Yazın terletmez güzel bir body. Body'miz indirimde. İndirimli taksit fiyatı iki yüz, indirimli peşin fiyatı yüz seksen. Evet arkadaşlar, şöyle bir body'miz yine var. Body'mizin etek kısmında bayağı bol baskı desenler var. Bahar dalı gibi uzun kollu body'miz. Body'mizin taksit fiyatı iki yüz elli altı, peşin fiyatı iki yüz otuz. Yine güzel bir body'miz arkadaşlar. Uzun kollu, yakasında baskı deseni var. Yazın rahatlıkla giyilebilecek body'lerden. Body'miz indirimde. İndirimli taksit fiyatı iki yüz, indirimli peşin fiyatı yüz seksen. Evet, yine güzel bir body'miz. Uzun kollu body'lerden. Yakasında şöyle boncuklarla şekiller yapılmış. Penyesi yumuşacık arkadaşlar. Güzel bir body. Body'miz indirimde. İndirimli taksit fiyatı iki yüz, indirimli peşin fiyatı yüz seksen. Evet arkadaşlar, şöyle güzel bir elbisemizin karşısındayız. Elbisemizin yanında küçük yırtmaçları var. Kolları uzun, yuvarlak yaka geliyor elbisemiz. Elbisemizin taksit fiyatı iki yüz yirmi iki, peşin fiyatı iki yüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle güzel bir elbisemiz yine siyah renk, uzun kollu, düz, sade, yuvarlak yaka geliyor elbisemiz. Elbisemizin taksit fiyatı yüz altmış yedi, peşin fiyatı yüz elli. Evet, yine güzel bir elbise modelimiz. Şöyle uzun kollu, yuvarlak yaka. Bu elbisemizin de fiyatı arkadaşlar, taksit fiyatı yüz altmış yedi, peşin fiyatı yüz elli. Şöyle kısa kollu bir elbisemiz var. Boydan boya düğmeli ama düğmelerin hepsi açılmıyor arkadaşlar. Yukarıdan üç tane düğme açılıyor. Aşağıdan da bir tane düğmesi açılabiliyor. Diğerleri açılmıyor. Yakalı elbise.
Elbisemizin taksiti fiyatı dört yüz, peşin fiyatı üç yüz altmış. Şöyle bir elbise modelimiz var arkadaşlar. Dümdüz geliyor. Likralı elbiselerden kısa kollu arkadaşlar. Uzun bir elbise. Yakası da şöyle dik kaldırılmış. Fermuarı, düğmesi, hiçbir şeyi yok. Elbisemiz indirimde. İndirimli taksi fiyatı iki yüz yetmiş sekiz, indirimli peşin fiyatı iki yüz elli. Şöyle askılı bir elbisemiz var arkadaşlar. Elbisemiz arkadan fermuarlı. Elbisemiz in, elbisemizin taksiti fiyatı altı yüz on bir, peşin fiyatı beş yüz elli. Evet, yine bir elbise modelimiz. Elbisemiz dümdüz, kısa kollu, yani askılı bir model. Elbisemizin taksi fiyatı iki yüz yetmiş sekiz, peşin fiyatı iki yüz elli. Evet arkadaşlar, şöyle bir gömlek modelimiz var. Gömleğimiz düğmeli ve kollarını şöyle bir dantelden şekilde yapılmış arkadaşlar. Kolları bol, geniş. Önden düğmeli gömleğimiz. Gömleğimizin düğmesi gizli düğme arkadaşlar. Onu da belirtmiş olalım. Gömleğimizin taksi fiyatı altı yüz on bir, peşin fiyatı beş yüz elli. Evet arkadaşlar, şöyle bir gömlek modelimiz var. Yanda hafif yırtmacı var. Kolları uzun ve yakalı. Gömleğimiz indirimde. İndirimi taksi fiyatı yüz altmış yedi, peşin fiyatı yüz elli. Evet arkadaşlar, yine böyle bir güzel bir gömleğimiz var. Gömleğimizin tek taraflı cebi var. Ve düğmeleri, yakası düğmeyle kapatılmış ve düğmeleri gizli düğme arkadaşlar. Gömleğimizin yanlarında hafif yırtmaçları var arkadaşlar. Kolları da bayağı geniş bırakılmış. Gömleğimizin taksi fiyatı beş yüz, peşin fiyatı dört yüz elli.
Evet arkadaşlar, şöyle bir gömleğimiz var. Bu gömleğimizin de yakası gizli düğmeli. Pardon arkadaşlar, düğmeleri gizli değil. Normal düğme, yanlar, yan tarafında tek taraflı cebi var. Ve yanları hafif oval gelmiş. Kol ağızları düğme ile kapatılmış. Gömleğimiz indirimde. İndirimli taksit fiyatı beş yüz, indirimli peşin fiyatı dört yüz elli. Şöyle çocuklar için bir kombin hazırlanmış arkadaşlar. Mankenin üzerinde kız çocukları için güzel bir model yaratılmış. Şöyle body'sinin şöyle görüyoruz. Body mankenin üzerindeydi. Evet, body'nin fiyatı, taksiti fiyatı iki yüz yetmiş sekiz, peşin fiyatı iki yüz elli. Mankenin üzerindeki pantolonun da şöyle modeli arkadaşlar. Beli lastikli ve bağcıklı. Pantolonumuzun taksi fiyatı dört yüz, peşin fiyatı üç yüz altmış. Evet, yine şöyle mankenimizin üzerinde bir elbise arkadaşlar. Kız çocukları için küçük, şöyle üç parçadan oluşan, yukarı kısmı olduğu gibi lastikli olan ve kol ağızları lastikli olan elbisemiz. Şöyle mankenin üzerindeydi. Bir de şöyle görmenizi istiyorum. Evet, bu elbisemizin de fiyatı şöyle, taksiti fiyatı dört yüz, peşin fiyatı üç yüz altmış. Şöyle kız çocukları için güzel bir gömlek. Belini bağcıkla bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Önden düğmeli ve kısa kollu. Gömleğimizin taksi fiyatı iki yüz yirmi iki, peşin fiyatı iki yüz. Şöyle bir pantolon modelimiz var. Üzerinde baskı desenli arkadaşlar. Kot pantolon. Kız çocukları için güzel bir model arkadaşlar. Ve bu pantolonumuzun fiyatı, taksiti fiyatı altı yüz on bir, peşin fiyatı beş yüz elli. Evet arkadaşlar, şöyle kız çocukları için body'ler ve şöyle pantolonlar arkadaşlar kız çocukları için.
Ve yine şöyle bir body, yine kot pantolon. Bunların fiyatlarına bir de bakalım. İlk baştaki body'mizin fiyatı, indirimde olan fiyatı, taksi fiyatı iki yüz, peşin fiyatı yüz seksen. Bu pantolonumuzun fiyatı, taksi fiyatı beş yüz elli beş, peşin fiyatı beş yüz arkadaşlar. Ve bu body'mizin fiyatı, indirimde olan fiyatı arkadaşlar. İndirimli taksi fiyatı yüz altmış yedi, indirimli peşin fiyatı yüz elli. Ve şu kot pantolonumuzun indirimli fiyatı, indirimli taksi fiyatı dört yüz, indirimli peşin fiyatı üç yüz altmış. Evet arkadaşlar, şöyle şortlar var. Kot şortlar kız çocukları için. Paçasında baskı deseni var. Şöyle güzel bir kot şort. Taksiti fiyatı üç yüz altmış yedi, peşin fiyatı üç yüz otuz. Şöyle bir kot şortumuz yine var arkadaşlar. Bu kot şortumuzun da fiyatı, taksiti fiyatı üç yüz on bir, peşin fiyatı iki yüz seksen. Arkadaşlar şöyle iki tane şortumuz var. İkisinin de fiyatı aynı, renkleri farklı. Modeller aynı, aşağı yukarı aynı. Evet, modeller aynı. Fiyatlar da aynı, renk farklı. Peki bunların fiyatları ne kadar? İndirimde olan fiyatları arkadaşlar. İndirimli taksi fiyatı iki yüz elli altı, indirimli peşin fiyatı iki yüz otuz. Erkek çocukları için şöyle kot pantolonlarımız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kot pantolonu erkek çocukları için. Ve yine erkek çocukları için şöyle kot pantolonlar. Evet. Bu pantolonumuzun beli lastikli. Diğerleri değil ama bu lastikli arkadaşlar.
Şimdi kot pantolonlarımızın fiyatlarına tek tek bakalım arkadaşlar. Bu pantolonumuz indirimde. İndirimli taksiti fiyatı iki yüz yetmiş sekiz, indirimli peşin fiyatı iki yüz elli. Bu kot pantolonumuzun da fiyatı indirimde. İndirimli taksiti fiyatı dört yüz, indirimli peşin fiyatı üç yüz altmış. Ve bu kot pantolonumuzun da fiyatına şöyle bir bakalım. Bu kot pantolonumuzun da taksiti fiyatı iki yüz yetmiş sekiz, peşin fiyatı iki yüz elli. Beli lastikli olan kot pantolonumuzun da fiyatı şöyle. Taksiti fiyatı dört yüz kırk dört, peşin fiyatı dört yüz. Evet, erkek çocuklar için şöyle tişörtler arkadaşlar. Baskı desenli, yakalarında baskı deseni olan tişörtler. Kısa kollu erkek çocukları için. Evet arkadaşlar, bu üç tanesi tişörtümüzün fiyatları aynı. Şöyle fiyatı, taksiti fiyatı yüz altmış yedi, peşin fiyatı yüz elli. Evet, bu tişörtümüzün fiyatı farklı. Bu tişörtümüzün fiyatı, taksiti fiyatı iki yüz yirmi iki, peşin fiyatı iki yüz. Evet arkadaşlar, yine şöyle güzel tişörtlerimizden dört tanesi, hepsinin de önünde baskı desenleri var arkadaşlar. Ama üç tanesinin fiyatı aynı, birisinin fiyatı farklı. Şu üçünün fiyatı aynı arkadaşlar. Şöyle fiyatlarına bir bakalım isterseniz. Taksiti fiyatı, tişörtümüzün taksiti fiyatı yüz altmış yedi, peşin fiyatı yüz elli. Evet, bu tişörtümüzün fiyatı farklı demiştim. Evet, bu tişörtümüzün şu anda indirimde olan tişörtümüz. Bu tişörtümüzün indirimli taksiti fiyatı yüz otuz dört, peşin fiyatı yüz yirmi.